Merhabalar, sizlere bu videoda Finansbank'ta dolar euro hesabı nasıl açılır, dolar ve euro nasıl alınır satılır bunu göstereceğim. İlk olarak hesabımıza giriş yaptıktan sonra buradaki profil kısmına tıklıyorsunuz. Daha sonra döviz işlemlerine tıklayın ve açılan sayfada döviz alış kısmına tıklayın. Burada hesabımız olmadığı için arkadaşlar, şimdi bakın benim dolar hesabım var ama euro hesabım yok. Bir yere tıklıyorum hemen. Döviz cinsi belirliyorum almak istediğim. Bakın farklı bir döviz hesabım olmadığı için beni şimdi hesap açmaya yönlendirecek. İstediğim para biriminde şimdi hesap açacağım. Euro olsun. Tıkladım. Aşağıya indiriyorum. Sözleşmeyi okudum ve onaylıyorum kısmına tıkladım. Ardından sözleşmeyi okuyorum hemen. Videoda uzun tutmamak adına tamam diyorum. Hesabı aç diyorum. Ve çıkan kısmı okuduktan sonra onaylıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi artık hesabım açıldı. Bundan sonra ne yapmak istediğimi soruyor. Döviz alışı yap diyorum. Ve açılan sayfada döviz cinsini belirliyorum. Şimdi Euro hesabına tıklıyorum buradan. İsterseniz dolar hesabına tıklayabilirsiniz. Açılan sayfada arkadaşlar geliyorum aşağıya, tutarı yazıyorum. Ne kadar almak istiyorsam. Veyahut tamamıyla al var. İstiyorsanız tüm paranızı buradan arkadaşlar tıklarsınız buraya. Bu şekilde alabilirsiniz. İsterseniz de tutar olarak euro alabilirsiniz TL yerine. Bakın tutar yazıyorum buraya. Buradan kaç euro almak istiyorsam onu yazıyorum. 100 euro yaptım. Pardon, 10 euro yaptım. Ve daha sonra da sayfayı aşağı indiriyorum. İleriye tıklıyorum. Kurlar güncellendiği için şu an çok hareketli olduğu için devam etmemi sağlamıyor. Şu an tekrardan ileri diyeceğim. Gelen penceredeki bilgileri kontrol ediyorum ve ardından da onaylıyorum tıkladıktan sonra ben bu şekilde arkadaşlar euro almış olurum. Aynı şekilde o sayfaya geri gelirseniz arkadaşlar, şöyle hemen geri gelelim. Bakın profile tıklıyorum, döviz işlemlerine tıklıyorum. Buradan da satış dersem aynı şekilde arkadaşlar şu anda tabii euro ya da dolarım yok. O yüzden beni sayfaya yönlendirmiyor. Aynı şekilde de satışınızı yapabilirsiniz. Finansbank'ta dolar ve euro hesabı açma, alıp satma işlemleri işte bu kadar basit. Sorularınız olursa bana aşağıdan yazmayı unutmayın. Videoda yararlı bulduysanız beğenirseniz sevinirim.